Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim'de İsra Suresi ayet 52-63 arası. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah sizi çağıracağı gün kendisini hamd ederek çağrısına uyarsanız ve dirilmeden önceki halinizde çok az kaldığınızı sanırsınız. Kullarıma söyle, sözün en güzelini söylesinler. Sonra şeytan aralarını bozar. Çünkü şeytan insanın apaçık düşmanıdır. Rabbiniz sizi en iyi bilendir. Dilerse size merhamet eder, dilerse sizi cezalandırır. Biz seni onların üstüne bir vekil olarak göndermedik. Rabbin göklerde ve yerde olan herkesi en iyi bilendir. Gerçekten biz peygamberlerin kimini kiminden üstün kıldık. Davud'a Zebur'u verdik. Resulüm de ki, Allah'ı bırakıp da ilah olduğunu ileri sürdüklerinize yalvarın. Ne var ki onlar sizin sıkıntınızı ne uzaklaştırabilirler ne de değiştirebilirler. Onların yalvardıkları bu varlıklar Rablerinin hangisi daha yakın olacak diye vesile ararlar. Onun rahmetini umarlar ve azabından korkarlar. Çünkü Rabbinin azabı sakınılacak bir azaptır. Ne kadar ülke varsa hepsini kıyamet gününde önce ya helak edecek veya en çetin bir şekilde azaplandıracağız. Bu kitapta levh-i mahfuzda yazılıdır. Bizi ayetler, mucizeler göndermekten alıkoyan tek şey, öncekilerin bu ayetleri yalanlamış olmasıdır. Nitekim Semud kavmine de açık mucize olmak üzere bir dişi deve vermiştik. Onlar ise bu deveyi boğazladılar ve bu yüzden zalim oldular. Oysa biz ayetleri ancak korkutmak için göndeririz. Hani sana Rabbin insanları çepeçevre kuşatmıştır demiştik. Sana gönderdiğimiz o görüntüleri ve Kur'an'da lanetlenen ağacı ancak insanları sınamak için meydana getirdik. Biz onları korkuturuz da bu onlara büyük bir azgınlıktan başka bir şey sağlamaz. Meleklere Adem'e secde edin demiştik. İblisin dışında hepsi secde ettiler. İblis ben dedi çamurdan yarattığım bir kimseye secde mi ederim?
De ki, şu benden üstün kıldığına da bir bak. Yemin ederim ki eğer beni kıyamete kadar yaşatırsan pek azı dışında onun neslinin kendime bağlayacağım. Allah buyurdu ki, git onlardan kim sana uyarsa iyi bilin ki hepinizin cezası cehennemdir. Tam bir ceza. Elhamdülillah, elhamdülillah Rabbin alemin. Şükür Rabbime şükür.